Uzun zamandan beri yapmak istediğimiz e, aracın kendi orijinal kumandasıyla bagaj açma sistemimiz şu şekilde çalışmaktadır. İlk bastığımızda kapılar açılmakta, açma tuşuna ikinci bastığımızda bagajı açmaktadır. Aynen gördüğünüz şekilde. Yine aynı şekilde bagajı kapatıp aracın kendi orijinal iç açma düğmesinden iki kere bastığımızda pardon, aynı şekilde bagajımız açılmakta. Sistemimiz bu şekilde çalışmaktadır. Bagajın rahat açılması için iki tarafa çift piston bağlantıları vardır. Bagaj kilidini açmak için Tofaş grubunun orijinal e, kapı açma motoru kullanılmıştır. Sistemimiz bu şekildedir. Ve yine e, ekstra sorunlar için yine tek düğmeyle bagajın açılması sağlanabilmektedir. Gördüğünüz gibi yine kendi orijinal kumandasıyla bagajın ne kadar düzgün bir şekilde açıldığını görebilmeniz açısından bir, iki bu şekilde bagajımız çok güzel bir şekilde açılmaktadır.